Herkese merhaba. Bugün 20 Ocak Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, yer yer Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde, Batı ve Orta Karadeniz'de yerel kuvvetli yağışlarla karşılaşmak mümkün. İlerleyen saatlerde yağışların bu bölgelerde etkisini sürdürmeye devam edeceği, yer yer İç Anadolu, Akdeniz kıyılarında etkisi altına alacağı tahmin ediliyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara, İç Anadolu'nun doğusu ve yer yer kuzeyinde, Akdeniz'in iç kesimlerinde ve yer yer Doğu Anadolu'da sıcaklıklar 10 derece altında seyredecek. Ege, Akdeniz kıyıları, Karadeniz kıyıları ve İç Anadolu'nun genelinde yer yer Güneydoğu Anadolu'da 10 derece üzerinde sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Doğu Anadolu'nun ve Doğu Karadeniz'in geniş bir kesiminde ve yer yer Marmara'nın batısında sıcaklıklar genelde 5 derecenin altında, yer yer sıfırın altında seyredebilir. Bugün Ankara'nın 11, İstanbul'un 7, İzmir'in 17 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren ülke genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.